550 kilometre ile Türkiye'nin en uzun bisiklet yoluna sahip Konya'da pedal çevirmek isteyenler için yeni bir uygulama hayata geçirildi. Artık bisikletliler için özel tramvay var.
Bu tramvay özel. Nedeni sadece bisikletlilerin kullanımına ait olması.
Bu uygulamayla çok güzel. İstediğimiz durakta, bize yakın olan durakta inip istediğimiz şehre gidip gelebileceğiz. Çok güzel olacak. Özellikle kışın daha iyi olur.
Konya, Türkiye'nin en uzun bisiklet yolu ağına sahip olan bir şehir. Bisiklet kullanımını artırmak için de çeşitli uygulamalar hayata geçiriliyor. Onlardan biri de bisiklet tramvayı. Yıllarca ulaşım yükünü çeken nostaljik tramvaylardan biri bisiklet tramvayına dönüştürüldü. Çiftli koltukların yerine bisiklet sabitleme aparatları monte edildi. Böylelikle hareket halindeki tramvayda bisikletlerin güvenli hale getirilmesi sağlandı. 21 bisiklet kapasiteli tramvay günün belli saatlerinde çalışacak. Bisiklet yollarıyla entegreli duraklarda yolcu indirip bindirecek. Belediye benzer bir uygulamayı otobüslere de uyguladı. 50 otobüsün arkasına bisiklet asma aparatları yerleştirildi.
Pandemi sürecinde biraz sıkıldık, spor yapalım dedik. Bisiklete bindik. Bisiklette otobüs geldiğinde fark edince ona bindik. Çok güzel bir uygulama olmuş.